Tramvay mı sürüyor?
Kayıttırdı.
Ne alaka?
Da kolları kolları.
Baba, anne kayıttırdı.
Niye karıştırdı bebeği?
Hamuyu.
Annesi niye karıştırdın hamuru?
Hani?
Şikayete geldi bak.
Ayırırım ki ben hemen.
Allah Allah, kendi hamur alıyor.
Ben öyle karıştırmadım ki. Bak, bak şimdi hemen çıkar. Ayırayım mı?
Anne karıştırdı dedi.
Bak mavileri ayırdım yerine.
Bak karışmamış kızım.
Beyazları aldım yerine koydum. Al. İşte al sana.
Sizin
Al bu da beyaz.
gibi karıştırmıyor.
O da ben.
Al.
Siz çiğ köfte gibi yapıyorsunuz kızlar.
Ben karıştırmadım ki onu.
Size akşama çiğ köfte yapayım da yiyin.
Öyle karıştırma. Öyle bastırmayacaksın kızım. Şöyle şekiller yapıp üstüne koyarsan karışmaz.
Abi oğlum sen karıştırdın iyice. Üstüne bastırırsan bak.
Kızlar çiğ köfte yer misiniz?
Bulgurumuz var mıydı Ayşegül?
Seviyorlar aslında ama acı olmazsa yerler.
Acı olmazsa mı?
Acı yapmak canım.
Acı yap da yani.
Kızım mavisini alayım da
Sonra kadar.
Bize yap.
karıştırma beyaz.
Onlarınkini gayrı ayır.
Onlarınkini ayır.
Geçen iyiliktim, bebeğinkini ayırdım. Ondan sonra doldurduk acı.
Hamuyu.
Ha, akşam bir çiğ köfte yapacağım. Güzel olsun. Eti meti.
Orada ne var ki?
Trafik kazası var. Boş verin ya, oturun.
Görüşelim.
Kamyon mu girmiş? Direğe mi çarpmış?
Vallahi bilmiyorum ki.
Hiç ses de gelmedi.